Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıf koordinat sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Koordinat düzleminde çizilen bir üçgenin köşe noktaları dörde altı, sekize eksi üç, dörde eksi üç şeklindeymiş. Buna göre üçgenin dördüncü bölgede kalan kısmının alanı ile arkadaşlar birinci bölgede kalan kısmının alanının farkını istiyor. Önce koordinat düzlemimizi çiziyorum. Verilen noktaları yerleştiriyorum. A noktası dörde altı, x dört, y altı. İkisinin buluştuğu nokta A noktasıdır. İkinci noktamız sekize eksi üç, x sekiz, y eksi üç. İkisinin buluştuğu nokta bizim B noktamızdır. Ve son olarak C noktası dörde eksi üç. dört burası, eksi üç burası. Bu ikisinin buluştuğu yer C noktasıdır. Ee, köşe noktalarımızı arkadaşlar birleştirdiğimizde ortaya şu şekilde bir dik üçgen çıkacaktır. Bizden istediği birinci bölge ile e, dördüncü bölgenin alan farkı. Arkadaşlar önce şunu yapalım. Şu gördüğünüz A B C üçgeni bir e, dik üçgendir. Dolayısıyla üçgenin alanını nasıl buluyoruz? Tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz. Tabanımız dört birim, yüksekliğimiz dokuz birim. Dolayısıyla dört çarpı dokuz bölü ikiden on sekiz olarak buluyoruz. Şimdi bize lazım olan şu gördüğümüz üçgenimizin ya da altta gördüğümüz yamuk şeklimizin alanı. Burada arkadaşlar şu gördüğünüz uzunluğu bilmediğimiz için x diyorum. Burada arkadaşlar sorumuz koordinat sorusu gibi görünüyor ama aynı zamanda arkadaşlar bu bir benzerlik sorusudur. Benzerliğimizi şöyle kuracağız arkadaşlar. Şurası bakın ortak açımız. Dolayısıyla x bölü dört yapıyorum. Şurada x bölü dört. Şu gördüğümüz açılar da arkadaşlar eş açılar olduğu için burası altı birim, burası üç birim. altı bölü altı artı üçten dokuz. Buradan arkadaşlar biz x'i şunları sadeleştirelim. üçe bölelim. ikiye üç olsun. X'in değeri arkadaşlar buradan çapraz çarpımı yaparsanız sekiz bölü üç olacaktır. Şimdi biz buradan şu gördüğümüz tüm alandan üçgenimizin alanını çıkarırsak Yamuğumuzun alanına da ulaşabiliriz. O yüzden küçük üçgenimizin alanını hemen buluyorum. Küçük üçgenimizin arkadaşlar tabanı sekiz bölü üç, yüksekliği arkadaşlar altı. Bir de bir bulduğumuz sonucu ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Çarptığımızda arkadaşlar burası on altı çıkacaktır. on altıyı da ikiye böldüğünüzde şu yukarıdaki üçgenimizin alanı sekiz birim kare çıkacaktır. Yamuğumuzun alanı ne kadardır arkadaşlar? Toplam on sekiz olduğu için on sekizden sekizi çıkardım, on kaldı. Bu da yamuk alanıdır. İkisinin farkı arkadaşlar son aşamada on eksi sekizden iki birim kare olacaktır arkadaşlar. Sorumuz arkadaşlar güzel bir soru. Tekrar dinlemenizi öneriyorum.